Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rusya, Ukrayna'nın elindeki S üç yüzleri imha etti. Değerli izleyenler, Rusya saldırı başlattığı Ukrayna'ya ait hava savunma füze sistemi S üç yüzleri imha etti. Rusya ordusu Ukrayna'nın elinde bulunan hava savunma füze sistemi S üç yüzlerin imha görüntülerini yayınladı. Rusya, Ukrayna'nın kritik noktalarını vurmaya devam ediyor. Rus ordusunun saldırılarında bu kez Ukrayna'nın elindeki hava savunma füze sistemleri S üç yüzler hedef alındı. Rusya, Ukrayna ordusunun mevzilerine insansız hava aracı destekli operasyon düzenleyerek Rusya üretimi olan S dört yüzlerin bir önceki versiyonu olan S üç yüz hava savunma füze sistemini imha etti. yüz elli kilometrelik menzildeki hedefleri vurabilme özelliğine sahip olan S üç yüz hava savunma füze sistemi Yunanistan, Bulgaristan ve Slovakya gibi NATO ülkelerinde de bulunuyor.